Rümeysa, yanlış anlaşıldığını düşünüyorsun ve üzerine çok gelindiğini düşünüyorsun.
Evet Öykü Hanım. Evet.
Yine yeni güncellenen bir durum mu var? Dünkü yayından çıktın gittin ama.
Evet, dün yayından çıkınca Öykü Hanım yine böyle Twitter'da işte editler gördüm. Yani her bölüm kötülenmişim. Yani bundan haberim yok. Zan altında bırakılmışım.
Aa, öyle mi?
Sürekli kırmızı, ben konuşuyorum bölme. Sürekli kırmızı odadan bahsedilmiş. İşte ben arkadaşça yaklaştım. Karşı taraf flörtöz, flörtleşmeye çalıştı. Hani ben istemedim gibi ama bu hayatındaki insanla barışmak için söylenen şeyler. Hani burada kullanılmışım sonuçta. Benim adım geçip işte ben kötülenip işte Dilara'yla barışılmış falan. Her bölüm bu şekilde olmuş. Bunu zaten dünkü bölümde ya da 2 gün <laughs> önce bunu söylemiştim. Orada da Yeliz'le bir konuşması vardı.
Ama bu Kırmızı Oda'ya giderken gittiğinde sen bunu zaten direkt söyledin. Yine beni kullanıyorsun dedin.
Bunu dün gördüm.
Kullanma beni dedin. Haberim yokmuş. Niye diyorsun ki şimdi?
Hayır Öykü Hanım, bu son bölümlerden bahsediyorum ben.
Var. Tabii son bölümlerde en son Kırmızı Oda'ya gittiğinizden bahsediyorum ben zaten.
Kırmızı Oda demiyorum. Orada ben de zaten onu Ozan, hani Ozan'ı kıskandırmak için ben de onu çağırdım ve orada arkadaşça ben Ozan'la alakalı, o Dilara'yla alakalı konuştu.
Yine mi beni kullanıyorsun dedin. Hayır, sonra bir daha girdiniz Kırmızı Oda'ya.
Ozan'ı istemiyordun.
Ha, bu son olduğunda mı?
Nasıl kıskandırmak için çağırıyorsun ki?
Hayır, en son değil.
Bunu da yeni
Hayır.
Hayır, bu aradan
öğreniyoruz.
Hayır, hayır.
sonrakinden bahsetmiyorum.
Beni sonuçta bir ay boyunca aramadı ya, onun sinirlenebileceği tek kişi Oğuzhan da onu istediğim için değil zaten. Anladın mı?
Şimdi sinirlenecek, gelecek buraya. İşte beni kullanma demedim Oğuzhan dedi. Söylediği bir kırmızı oda var. Hani haberim yokmuş gibi de.
Evet Öykü Hanım, ben de aynı şey. Hayır, arkadaşça oldu bu sonuçta. Son bölümlerden bahsediyorum. Benim hiçbir şeyim olmadan bana iftira
Ya orada Dilara'yı
Yo,
atılıyor.
kıskandırmak için beni kullanma
Hayır,
dışarıda zaten
anlamında söyledi Öykü
Yeliz'e,
konuşuyorlar ki
Hanım.
hayır
burada
Tamam işte onu
öyle bir şey yok.
tamamen rol
söylüyorum ben de zaten.
Öykü
O
yapıyorlar yani.
Ama o şey son
anlamda.
Hanım, Yeliz'e mesela diyor ki
kırmızı odalardan bahsediyor.
Hı.
orada işte hani yeni rota belirlendi. Bunlardan benim haberim yok yani, nasıl
Hı.
Peki ne hissettin?
kullanıldığımı düşüneyim.
Dilara'nın da haberi yoktu.
Anladın mı?
<laughs>
Benim de yoktu.
Ben de bunu
Yani anladın mı?
Ben hastayım, evdeyim, sevgilim.
bölümde görünce gördüm. Tamam ama sen bana bu imalarda bulundun Dilara. Twitter'lardan yazan sensin.
Sen hepsini hak ettin.
Ben senin hakkında hiçbir şey hak etmedim. Sen hayatındaki insana hiçbir zaman laf söylemedin.
Nasıl söylemedim? Daha ne söyleyeceğim?
Kadın kadın diye geçiniyorsun. Aynen söyleyip bir saat sonra barışınca çok geçerli oluyor.
Bak, yanlış algı yapıyorsun. Ben senin yaptığın algıyı da anlamaya çalışıyorum.
Algıyı sen yapıyorsun. Tamam mı?
Senin fanları attığın şeyleri de biliyorum.
Ha, asla. Ben de seninkileri biliyorum canım.
Konuşsana İlaydacığım.
Fanlarla konuşmuyorum deyip deyip tamam mı?
Ben senin yaptığın her şeyi biliyorum.
Ben de senin yaptığın her şeyi biliyorum.
Sen dua et ki burada patlatmıyorum ben.
Daha burada ses mevzularını zaten sen o gün anlatmışsın. Ses kayıtları patlayacak diye diye bu şekilde canlı yayınlarda geziyorsun. Bu yaşanmadan bir ay önce bunu yaşamış oluyorum ben zaten, anladın mı?
Ya ben zaten programa son 3 saat kala her şeyi öğrendim. Sen hiç merak etme. Siz inkar ettiğiniz için, utanmadan inkar ettiğiniz için.
Bir ay fazla Aha. Utanmayan sensin. Ben orada telefonda mesajlaşıyordum. Ekrana baktım zaten gülüyordum. Ben orada kesit kesit izliyorsun sanırım. Güzel bir şekilde izle.
Aa, ben full yayını izledim. Hepsini izledim.
Hayır, fanlarını kendi yönettiğini kendi söylüyor.
Hep.
Ben 2 dakika...
Ben mi yönetiyorum? Telefonumu orada getireyim. Bak bir fan grubuna senin hakkında tek bir kelime söylemedim.
Sen bana şunu demedin mi? Dinle bir beni.
Ama sen şu an telefonunu al gel.
Ben konuşuyorum ama şu an.
Dün gece saat 2'de kimle konuştuğunu göster madem yani.
Öykü Hanım bana şunu 2 dakikada ben bunu hani
Açıp göster WhatsApp'tan.
Kimle konuşmuş?
ayarlayabilirim.
Oğuzhan'la konuştuğunu telefonu gelip gösterebilir mesela. Bence kayıtlı şu an.
Ben burada bir şey konuşuyorum.
Öykü Hanım.
Ben 2 dakikada
Telefonlarınızı almadığınızı söylediniz birbirinizin.
Telefonlarımızı almadık zaten. Biz Rümeysa'yla zaten Instagram üzerinden.
Telefonlarınızı almadığınızı söyledin.
Tamam, almadık zaten.
Nereden konuşuyorsunuz?
Instagram'dan konuşmuştuk. Orada zaten konuşmamamızın amacı da benim hakkımda bir tweet atıldığınız fanlar tarafından bana
ben bitiremedim yani.
Söz vereceğim.
söylendi. İşte senin hakkında
Bir bitireyim
Kapanışı seninle yapacağım.
Dur
tweet atılıyor diye
sonra bölünüyor yani
dur, ne anlamadım. Bir dakika, ne
sürekli.
sürekli.
anlamadım? Ne diyor?
Öykü Hanım, bizim konuşmamız zaten Instagram üzerinden oldu ve konuşmamızın başlangıcı da bir tweet atılmış Rümeysa tarafından. Sürekli hani fanlar bana işte senin hakkında, senin hakkında, senin 150-200 tane mesaj geldi. Ben de bununla alakalı kendisiyle iletişime geçtim. Aramızda bununla alakalı, linçlerle alakalı bir konuşma oldu. Onun haricinde bir şey olmadı.
Tam bunun üzerine takipleştiler. Bu daha çok kötü bir şey değil mi?
Bunun üzerine farklı sebeplerden dolayı takipleştik.
Bu linçler daha çok büyüyecek yani.
İçimdeki öfkeyi...
Ya şu farklı sebep nedir arkadaşlar?
Haklısın.
<laughs> Nedir yani?
Doğru söylüyorsun.
Ya beni Öykü Hanım, beni o kadar şeyler söyleyip bir
Hayır.
Yok, doğru söylüyorsun.
ay boyunca arayıp özür dilemeyen kadın ben takip etmişim, ben kendime hak gördüm.
Benim de kendi psikolojim bozularak yaptığım yanlışlar var. Doğru söylüyorsun.
Çünkü içimdeki öfkeyi o da yaşasın
Evet, daha da
Hayır,
istedim.
çoğaldı.
farklı sebeplerden takipleşmek ne demek yani?
Ben bunları kabul ediyorum. Diğer konuları kabul etmiyorum. Anladın mı?
Hayır, yani farklı sebeplerden...
Doğru, daha da çoğaldı.
Senin sebebin, o seni takip ediyor, bir takipleştiniz sonuçta yani.
Evet Öykü Hanım, arkadaş olarak ben bir başlayıp bitireyim.
Öykü Hanım, yani
Ya olaylar, tam neyse.
Arkadaş olarak biz zaten ben konuştuğumu söylüyorum. Bu konularla alakalı konuştuk yani.
Hı.
Bu işte bölümü izledim, o gün de konuştuk. Burada da hatta konuştuk. 2 gün önceki bölümde de yan yana gelip konuştuk. Bunlarda sorun yok.
Hı hı.
Ama bu bölümlerde hani eski ta Ozan mevzusuna bile bu dayatıldı. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
Ya Ozan konusunda ben de
ben de kabul
Hayır, ben
düşünmüyorum. Ne
etmiyorum Öykü Hanım.
isteseydim ya da ben bunu söyleyebilecek potansiyelde biriyim.
olduysa birinci 50 bölümden sonra oldu. İlk Kırmızı Oda'dan sonra oldu.
Ben Kırmızı Oda'da flörtöz falan kesinlikle öyle bir durum yoktu. Ozan, Dilara bizim konuştuğumuz şey buydu. Bana iftira atması çok yanlış bu konuda. Çünkü bir öyle diyor, bir öyle diyor. Yani bunu yazmışlar zaten. Hem arkadaşla deyip sonra hani seninle barışmaya çalışırken beni kötü göstermiş. Flörtöz yaklaştı. Ben istemedim bak hani seni seviyorum gibi konuşuyor. Bu hani bunu ben bilmiyorum. Bunu daha yeni bölümlerde gördüm. Bundan çok rahatsızım. Yani istesem bunu söyleyebilecek durumdaydım. Senin de ayrı olduğun durumlar vardı. Benim de hayatımda insan olmayan durumlar vardı.
Tamam dün.
Kesinlikle o gözle bakmadım. Yanlışlarım var Öykü Hanım.
Peki Rümeysa dün burada otururken kritikte sen istediğini belirttin ama Oğuzhan istemediği için sen dün gece Oğuzhan'ı takipten çıkardın.
Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Evet. İstediğimi... Hayır hayır. Kesinlikle. Hayır hayır. Kesinlikle öyle bir şey olmadı.
Öykü Hanım.
Ya her şeyi inkar ediyorlar.
Öykü Hanım.
Ben
Ben daha ne
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
istediğimi
söyleyeyim
Tamam,
Öykü Hanım bir
belirtmedim Öykü Hanım.
ya.
şey söyleyebilir miyim?
söyleyeceğim. Bir saniye.
Ben dedim ki benim bitirmem
Gerçekten söylemem gerekiyor.
Başka bir şey söyleyeceğim.
lazım.
Biz dün kritikte her ikisinin de olabileceğine dair cümlelerini aldık mı?
Aldık.
Şahit misiniz?
Bu tek taraflı bir şey değil.
Ekran başı da şahit.
Ben onu da açıklamak istiyorum.
Olmaz da demiyorum dedin. Bir.
Evet Öykü Hanım şunu dedim.
Sen de aynı şekilde yani
Evet.
İki bölüm...
Bilemem, asla da diyemem dedin.
Evren mi istiyor acaba?
Evet.
Evren mi bizim
Evet, tek taraflı
Evren
olmamızı istiyor dedi.
olmadı
mi işte böyle bir şey
Evet. Ya evren
bu arada.
Sonuçta bu açık bıraktım, kapıyı da açtınız dedim mi ben de?
bizim olmamızı istiyor demek bu anlama mı çıkıyor?
Evet Öykü Hanım, bunu da açıklamak istiyorum.
Dedim.
İki bölüm boyunca çok üstüme gelindi.
Yani.
Yani burada konuşamadım, kendimi ifade edemedim. Herkes aynı anda saçma sapan şeyler söylediler. Herkes kendine baksın önce bir fırsat verin konuşmaya, atlamayın her şeye. Bundan dolayı artık yani üçüncü gün artık hani asla asla demiyorum, hani olursa olur gibisinden bu konuyu kapatmak istedim. Yani sonuçta burada hepimiz birbirimiz için bir seçeneğiz, hani böyle bir yer ya.
Ama işte bunun üstüne de olsaydı ben isterdim diye deme işte. Bak şimdi bu yanlış.
Ha işte madem kapatmak istiyorsan nasıl böyle bir cümle kurabilirsin?
Bu kapatma böyle olmaz bu konuyu.
Ama onu istiyorlar Öykü Hanım, ne diyeyim yani. Benim ama bunu da hayır, bunu diretiyorsunuz, anladın mı?
Kimse sizden böyle bir şey istemiyor. Yani duygu ya vardır ya yoktur.
Zaten vardı. O zaman niye şu oldu, bu oldu?
Öykü Hanım bu zamana kadar zaten, bu zamana kadar öyle bir duygu olsaydı zaten olurdu.
Bu şekilde konuşuyorsunuz. Ne söyleyebilirim? Ki burada ben bunu da söylemiş olabilirim.
Yani bu zaman
Tamam, başka bir şey sormak istiyorum. Yine bir tecrübeye dayanarak Rabia, bu fanların iletişimi, onu buyu, ilişkilerde bunları hani 2024 versiyon bu.
Oo. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok tehlikelidir yani, çok dikkat etmeleri lazım. Gerçekten çok dikkat etmeleri lazım. Fanların iletişimde, yani fanlarla iletişimde bulunarak bir şey yapmamalarını tavsiye ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani fanların lafına bakarak da bir şey yapmamalarını tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim yani, çok çekmiş birisi olarak. Şimdi ben bunu söylüyorum diye beni hater <laughs> falan olacaklar bana ama yani gerçekten çok önemli bu konu. Yani içeride yaşanan,
Hani ben bu kadar içinde, sosyal medyanın bu kadar ilişkilerin içinde olduğunu hatırlamıyorum.
ilişkilerin içinde sosyal...
Burada yaşadığım şey direkt eve gidip konuşuluyor ve linçler başlıyor yani.
Bu kadar iç içe, yani her ilişkilerin içinde değil, evet ama yani bir linç, evet öyle olaylar konuşuluyordu diye hatırlıyorum.
İlişkilerin içinde sosyal medyanın olmaması lazım zaten.
Ama birebir insanların böyle fanlarla muhatap olup da hani böyle bir şey olduğunu.
Evet, evet. Yani biz olmuyorduk o kadar. Yani bizim öyle bir durumumuz yoktu ama olan arkadaşlarımızla alakalı
Ha yani. Çünkü artık fan değil, arkadaşınız onlar. Tabii arkadaşınız yani, çünkü siz artık hayatınıza almışsınız onu demektir.
çok fazla sıkıntı çektiklerini.
Ama her arkadaş arkadaş mıdır? Onu bilemezsin. Yani kimin dost olmadığı gibi hançeri nereden yiyeceğini de belli olmaz. Yani birbirinizi çok yakın tanımıyorsunuz en nihayetinde ama hayatınıza alıyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim mi Öykü Hanım? O fanların birçoğu sonrasında şey oldular zaten, yani düşman oldular cevap vermeyince. İki mesela cevap vermiyorsun, yazmıyorsun, etmiyorsun.
Yani bir beklentisi var, sizin hayatınıza müdahale etme arzusu var.
Oldular biliyor musunuz?
Ben söyledim yaptı, egosu var.
Evet. Evet.
Yani bana böyle dediler gittim yaptım dersen senin böyle her denileni gidip yapan bir insan olduğunu düşünüyorlardır yani.
Öykü Hanım ben onlara karşı zaten biten bir ilişkim vefa borcu olarak gördüm bunu. Yani kardeşim gibi görüyorum ben mesela o kişiyi.
Ne oldu şimdi? Dil ve Han olarak ayrıldı mı Dilhan?
O yüzden. Efendim?
Dil ve Han olarak ayrıldı mı Dilhan?
İlhan zaten yok.
Tamam, Dilhan zaten yok da şimdi yani sonuçta fanlar da ayrılıyor yani bir şekilde.
Ha tabii evet.
Yok Öykü Hanım, genelde Dilara tweetleriyle veya Instagram'da benim her bir sıkıntımda bir ifşa gibi, ifşa diye algılanıp aslında ifşayla
Sen de benle olan
Fanın mı
alakası
mesajların
kalmadı?
olmayan
SS'lerini peki
Fansız mı
şeyleri
neden
kaldın?
kendisi Instagram'da paylaşıp Oğuzhan bana bunu yaptı, şunu yaptı.
Rümeysa'ya atıyorsun Oğuzhan'cığım?
Twitter'da da aynı şekilde yazıyor. Sürekli fanları kendi tarafına mı çekmeye çalışıyor? Amacı bu mu bilmiyorum. Benim öyle bir amacım yok kesinlikle.
Ha, bir de böyle bir şey oldu.
İstediğin fan senin olsun.
Bilmiyorum, atmış Rümeysa. Rümeysa da fanlarını atmış.
Yani ben sosyal medya peşinde de değilim.
Şimdi boşanma da vardır ya, mallar paylaşılır
Öyle bir iddia geldi.
Prim peşinde de değilim.
ya. Fanlar paylaşılıyor şu anda.
Prim peşinde değilim. Prim peşinde olsaydım zaten bu
Yok Öykü Hanım.
Evet.
zamana kadar yaptıklarım bunu gösterirdi.
Oğuzhan mikrofonunu şu bir belini bir boşa al.
Öyle kız da öyle söylüyor.
Kim?
Rümeysa'ya bir soru sorabilir miyim Öykü Hanım?
Tabii bu arada sen sor. Rümeysa sana Murat bir soru soracak.
Rümeysa bir şey soracağım.
Evet.
Hani az önce demiştin ya yeni rota oluşturdu diye Yeliz'e söylemiş. O kesiti ben görmemiştim dedin. Bu kesiti Yo dur bir dakika.
2 gün önce falan. Hı hı.
<laughs> Bu kesiti görmedin diye mi akşam Instagram'dan takipten çıktın? Yoksa hani şöyle bir kelime kullandın ya bu saatten sonra olmayacağımız varsa da olacak. Hani buna karşılık vermedi diye mi takipten çıktın?
Hayır, kesinlikle karşılık vermedi diye bir durum yok.
Aa, ben öyle düşünüyorum bu arada.
Burada zaten kendi en sonki bölümde işte kader mi böyle falan diye İlayda'yla kader mi bizi birleştiriyor gibi konuştu. Karşılık vermeme gibi bir durum yok bu arada.
Sen kadere önüne geçmek için mi çıktın?
Hayır, ondan bu Yeliz muhabbetini zaten duydum. Bunu burada ben zaten konuştum. Üçümüz oturduğumuzda. Ben zan altında bırakılmışım. Benim böyle bir konudan haberim yok. Ben de bunu izleyerek görüyorum. Aynı ortamda değilim. İkisinin baş başa benim hakkımda konuştuğu bir şey ve zan altındayım.
Anca çıkar zaten.
Ondan sonraki bölümde tekrar.
Hayır ben çık dedim, mikrofonu bozuldu adamın ya.
Ha.
Sen de burada aportta bekliyorsun ha, atmaca.
Ondan sonraki bölümde tekrar aynı mevzu var.
Tabii ki de.
Dilara ile konuşurken diyor ki
Ama tartışma bu değil yani. Doğru yapmıyorsun, onun için söylüyorum.
her saniye zaten laf atıyor.
İfade edemiyor işte. Edemiyor.
Bana da aynı şekilde içeride dışarıda. O ayrı bir konu. Ondan sonraki bölümde tekrar Dilara ile konuşurken benim üzerimden konuşuluyor. Bak işte öyle bir şey olsaydı Kırmızı Oda'da ben ona işte arkadaşça yaklaştım, o bana flörtöz geldi falan diye konuşuyor.
Sorumun cevapları bu değildi.
Tamam, bunları üst üste bunları görüyorum ya.
Artık yeter dedin.
Üst üste görüyorum, arkadaş bile olacağım bir durum yok yani.
O yüzden mi?
Biz linçlerle alakalı evet konuştuk, ben bunu inkar etmiyorum. Arkadaş bile olmam yani böyle biriyle.
Bunu başta düşünemedin mi?
Çünkü bana sallamış sürekli.
Ya da düşünemediniz mi mesela?
Yo.
İlayda.
Ben nereden bileyim baş başa konuştuğum muhabbetler yani.
Ya inkar ediyorlar ya.
Öykü Hanım şöyle bir şey oldu.
Ondan önce de 50. bölümdeki kırmızı oda var yani. O zaman benim de amacım belli.
Araya giriyor.
O zaman beni bir ay aramamış, sormamış.
Çok yanlış anlamışız her şeyi.
Onu sinirlendirebilecek tek kişi oydu.
Çok yanlış anlamışız her şeyi, dur.
O yüzden çağırdım.
Anladım.
Ve konumuz belliydi yani.
Yanlış anladığım için özür dilerim.
Gidip ona sana aşığım, senden hoşlanıyorum gibi bir muhabbet hiçbir zaman geçmedi. Bu kadar.
Peki.
Evet.
Öykü Hanım şöyle bir şey oldu. Bizim Dilara'yla bir ortak bir sevenimiz var. Böyle Twitter'da fanlarla falan iletişim halinde.
Dün işte ulaştı bize. Rümeysa'nın bir tane fanı var Öykü Hanım. İletişimde olduğu biri, konuştuğu biri. İşte Görkem'le tartıştıktan sonra Oğuzhan muhabbetinde Görkem hani konuştu ya Rümeysa'ya. Daha sonra Oğuzhan'ı ve Görkem'i tehdit ederek tweetler attı. Yani onun elinde SS'lerin olduğunu, Rümeysa'nın fanına Görkem'le ilgili ve Oğuzhan'la ilgili bir şeyler attığını ve kızın da işte sözde Twitter'da bunların gerçek yüzünü ortaya çıkaracağını söylemiş. Rümeysa da bugün ve dün kızlar duymuş, bana söyledi. İşte ben herkesin gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Ben Görkem'in de işte bir şeylerini biliyorum.
Evet.
Oğuzhan'ın da vesaire. Bu şekilde tehdit etmiş. Ben de dedim ki bize de bu bilgi gelince dün, ben de dedim ki Rümeysa dün sen böyle böyle şeyler söylemişsin kuliste.
Oğuzhan'la alakalı bir şey söylemedim.
Fanlarını atıyor musun konuşmaları?
Öyle bir şey olmadı.
Ya da bir şeyler...
Onu sen yapıyorsun İlayda.
Ya Rümeysa 2 dakika önceki mağduriyetinden geldin şu anda tamamen
Ben kime ne atıyorum?
Hayır, onu kendi yapıyor Öykü Hanım.
kötü karaktersin şu anda yani.
Hayır, onu kendin hangi konuda
Hayır, bunu attığını
Ne
direkt?
söyle.
alaka yani, niye böyle bir şey şimdi?
Biz daha toplantı gününde oturduğumuzda, sen gidip ben o gün söyledim linçlerle alakalı Oğuzhan'la konuşuyorum diye sen direkt gidip bunu fanına anlatmışsın. Aynı saniyede bu duyuldu.
Ben fanıma senle olsanı niye anlatayım?
Anladın mı? Bir saat sonra. Dedikodu yani, bunu anlatmışsın.
Ben fanıma senle olsanı niye anlatayım?
İlayda'nın fanları söylüyor diye.
Ay bu arada neyi patlatacak onu merak ediyoruz şu an.
Bunlar Twitter'da dönen şeyler.
Hayatım tamam zaten bir
Görkem'in
Evet. Neyi
dakika tamam
bana o gün
patlatacak?
kaçıyorum.
söylediği şey tam bir saygısızlık. Evet, bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Sen buradaki bütün kadınlara sallayan bir insansın. Zamanında Yeliz'e, Dilara'yı beni tuvalete çağırdı. Gitmedim, Dilara beni evine çağırdı. Böyle ithamlarda bulunmuş bir insan.
Ne? Ne?
Evet, bunları söyledi. Kendi de çok iyi biliyor.
Ne? Anlamadım.
Sen bütün kadınlara salladın burada. Zamanında Aynur'la Buse birbirine düşüren de sensin.
Senin arkandan neler söylediğini, burada bu olaylar olduğunda kimse konuşmadığında Görkem seni savundu
Sürekli ikili oynadı. Tamam mı?
Anlamadım.
Dilara.
Ben de onu...
Eğer ki seninle... Neyse tamam Görkem.
İşte ben de onu anlamıyorum. Burada onu savundu zaten.
Ha, Görkem hakkında mı?
Peki bunu
O zaman gündemde yoktu böyle bir konu.
Burada gelip bana enişteci
Kimse konuşmuyordu bu konu hakkında. Kusura bakmayın.
Dün senaryo yazmış arkadaş, gelmiş buraya.
diyebilecek biri değilsin. Sen buradaki herkesin arkasından sallamış bir insansın.
Sana mı anlattı oturup bunları?
Ben arkalarından konuşuyorum
Anladın mı?
Görkem
çünkü kızların.
Evet, anlattı.
Ya dün hani
bir cümle.
Biz Görkem'le yakındık aynı zamanda.
bir cümlelik değil, ben konuşacağım.
Devam galada o zaman, vaktim yok.
O zaman kısaca şunu söyleyeyim.
Hemen ne diyeceksen söyle.
Senin haddine değil benim hakkımda böyle konuşmak.
Şöyle ben konuşayım sonra yok ben hızlıca söyleyeyim sonra unutuyor.
Tamam galada detaylı konuşuruz, yarın konuşuruz. Oylamaya geçmem lazım.
Hani aklı falan yetmiyorsa diye geçen de unutmuştu ya hanımefendi.
Ay, saygılı konuşacaksın benimle.
Yo ben çok saygılıyım.
Haddini bil.
Sen saygını bozuyorsun.
Aynen. Saygını bozan sensin.
Ama şunu söyleyeyim kısacası, senaryoda bir eksik var.
Hakaret.
Yani ben demek ki kızlar hakkında böyle konuşuyorsam dün sana ya da önceki gün sana enişteci dediğim zaman bunu söyleyebilirdin. Parçaları oturt bence, ondan sonra gel bana konuş.
Ben dün ne kadar kötü olduğumu hatırlıyorsun hani buradan ben çıktım ya dışarı.
Ben hatırlamıyorum senin hakkında bir şey.
Tamam, görenler vardır o zaman.
Peki tamam.
Yani ben görmüyorum.
Ben buradan
E niye konuştuğu zaman
Görenler
sinirli bir
Ben
söylemedin?
şekilde çıktığımı konuşamadım ya çünkü çıktım ya buradan dışarı.
Niye konuştuğu zaman söylemedin? Hayır, sana bunları söylediğinde niye gelip burada konuşmadın?
İlayda konu uzayacak.
Sen anlamıyor musun İlayda?
Rümeysa konu uzayacak bak, konu uzayacak.
Bu mevzudan sonra dışarı çıktım ben zaten.
ki
Bunu galada detaylı konuşalım. Ben de vakıf olmak istiyorum konuya, tamam.
tamam Öykü Hanım, bir de kısaca şunu söyleyeyim. Benim bu zamana kadar Rümeysa Kızlar Evi'ndeki Tek arkadaşım diyebileceğim bir kişiydi.
Evet, yani ben şaşırdım. Onu da konuşmamız lazım.
Orada mesela da dünkü muhabbette ben objektif yorum yaptım. Çünkü Rümeysa'nın bu duruma düşmesine objektif bayağı...
Enişte objektif bir yorum değil. Dilara bile bana böyle bir yorum yapmadı. Saygı çerçevesindeki, bak diğer arkadaşlara hiçbir şey demiyorum.
Kim? Evet.
Sen çok saygısız konuştun.
Saygısızca konuştuğumu düşünmüyorum.
Saygısız konuştun.
Zamanında aynı şeyi Hasret'e de yaptınız, ona da yaptınız.
Senden hızlısı. Bak bu evde sizin için herkes hızlı ilerliyor dedi. Bunu herkes dedi.
Sen de dedin.
Buse dedi.
Sen de arkada hızlı ilerliyorsun.
Bak ben de dedim zaten.
Sen de dedin.
Tamam konu...
Arkada
Bu konu ne alakası
Bak
hızlı ilerleyen sensin
var?
konu dallanıp budaklanıyor.
canım. Aynen.
Tamam arkadaşlar, haydi oylamaya geçiyoruz.
Senin de biliyoruz her şeyi. Gelip bana böyle bulaşıp durma bak bana.
Haydi oylamaya geçiyoruz.
Tamam mı?
Hazırsanız hemen oylamaya geçiyoruz.